Haydi Bul'a hoş geldiniz. Farklı olanı bulur musun? Hayvanlar Özel serisi ile birlikteyiz. Sizler için on sekiz soru hazırladık. Her soru için on beş saniye süreniz var. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hadi başlayalım, bol şanslar. Cevabı bulmakta fazla zorlanmayacağımız bir soru ile başlıyoruz. Bu kolay bir soruydu. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Eminim bunu da kolaylıkla bulursun. Hemen buldun. Biraz dikkat edersen bunu da kolayca bulursun. Doğru cevap, tebrik ederim. Sorular zorlaşmaya başladı, dikkatli olmalısın. Evet, doğru cevap. Şimdi de iki resim arasındaki üç farkı bulmanız gerekiyor. Dikkatlisin ve şahane gidiyorsun. Farklı olan emoji nerede? Bakalım bulabilecek misin? Farklı olan burada. Resimdeki farklı olanın bulunması gerekiyor. Sen bulur musun? Mükemmel bir yarışma çıkarıyorsun. Hangi zebra diğerlerinden farklı? Bulmamıza yardım eder misin? Bulacağını biliyordum. Farklı olan arı emojisi nerede?
Üstten ikinci sıradaki farklıydı. Kaç tanesini bildiğini yorumlarda bizimle paylaş. Ayrıca beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı da unutma. En alttan ikinci sırada. İki resim arasındaki üç farkı arıyoruz. Kolay bir soru değil. Bu yüzden süreyi durdurmak serbest. Bu bulmacada kesinlikle uzmansın. Emojilerden hangisi farklı bakalım bulabilecek misin? Doğru bir cevap daha. Farklı olan baykuş emojisi acaba nerede olabilir? İşte burada. Farklı emoji nerede? Karışık olduğuna bakma, senin için kolay bir soru. Doğru cevap, böyle devam et. Bu seni biraz zorlayabilir ama ben bulacağına eminim. Beni hiç şaşırtmadın, bulacağını biliyordum. Sence bu güzel emojilerden hangisi farklı olabilir? Farklı olan burada. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yine buldun, süpersin. İki resim arasındaki üç fark nedir? Farkındayım, biraz zor. Ufak hileler yapmaktan çekinme.
Kutlarım, zor olsa da buldun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.